Herkese merhabalar. A101 marketlerde 4-11 Mart tarihleri arasında satışa sunulacak olan aktüel ürün kataloğu çıktı. Birbirinden güzel ürünler geliyor, izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak Kiwi marka bir bardaklı filtre kahve makinesiyle başlayalım. 400 milim kapasiteli ürün, fiyatı ise 119 TL. Çok şık modellere sahip döküm kek kalıpları gelecek, 75 TL fiyatları. Has Cevher marka düdüklü tencere setleri gelecek, 3,5 ve 7 litre kapasiteli ürünler, fiyatları 179,95. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tüm görseller resmi katalogdan alınmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise pasta, börek ve borcam taşıma kapları gelecek, 17,50 fiyatları. Çok şık bir modele sahip oval kaydırmaz tepsiler gelecek, adet fiyatları 7,50. 310 cc Lav marka cam kaseler de gelecek, adet fiyatları 2,50. 4 Mart tarihinde birbirinden güzel mutfak gereçleri ve çeyizlik ürünler de gelecek, izlemenizi tavsiye ediyorum. Dantel çok amaçlı sepetler gelecek 3 litre, fiyatları 4,50. Çift taraflı olarak kullanabileceğiniz masaüstü aynalar da gelecek, ürünlerin fiyatları 19,95. 410 cc desenli termoslar gelecek farklı model seçenekleriyle, fiyatları 15,95. 55 ile 65 santim aralıklarında canlı çiçek orkideler gelecek, 29,95 fiyatları. Aşılı kokulu güller de geliyor. Ürünlerin fiyatları 14,95. 45 santim ebatında canlı çiçek şans bambuları da gelecek. Adet fiyatları 7,95. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı unutmayın. 1,5 litre orkide saksıları da gelecek. Ürünlerin fiyatları 4,95. Farklı renk seçenekleriyle üçlü Rock marka renkli bıçaklar gelecek. Ürünlerin fiyatları 8,50. Farklı renk seçenekleriyle 70 x 160 santim ebatlarında bayan etoller gelecek, 9,95 fiyatları. İkili tulu porselen fincan takımları gelecek farklı model seçenekleriyle fiyatları 24,95. Üçlü ve dörtlü olarak trend saklama kapları gelecek, 900 ile 1000 milim kapasiteli ürünler, fiyatları 4,95. 200 x 220 santim ebatında çift kişilik nevresim takımları gelecek farklı renk seçenekleriyle fiyatları 99,95. 1700 Watt çalışma gücünde Arzum marka Lusso el blender seti de gelecek, 249 TL fiyatı. Farklı desen seçenekleriyle ikili yuvarlak metal kutular gelecek, 15,95 fiyatları. İki farklı renk seçeneğiyle Rock marka mutfak makası gelecek, 5,95.
Farklı renk seçenekleriyle Polo Smart marka yüz temizleme cihazı da gelecek, 29,95. 750 Watt çalışma gücüne sahip Samsung marka süpürge de gelecek, 649 TL ürünün fiyatı. 1.3 litre iç hacmine sahip mısır kutusu gelecek, fiyatı 3,95. Honor Scale 2 Bluetooth'lu akıllı baskül gelecek, ürünün fiyatı 169 TL. CE sertifikalı suntadan üretilmiş 120 x 70 cm ebatında dekoratif çalışma masası gelecek, 149,95 ürünün fiyatı. Xiaomi Mi TV Stick'ler gelecek, 299 TL fiyatı. CE sertifikalı suntadan üretilmiş 150 x 64 cm ebatında dekoratif 5 raflı kitaplık gelecek, fiyatı 179,95. 3 farklı renk seçeneği ile Bluetooth hoparlör gelecek, 59,95 fiyatı. Arzum marka epilasyon aletinin fiyatı 119 TL. Sek marka A sınıfı bir No Frost buzdolabı gelecek, 450 litre brüt hacmine sahip 2699 TL fiyatı. 16, 18, 20 santim ebatlarında aks döküm sahan setleri gelecek üçlü bir set halinde, fiyatı 165 TL. Farklı renk seçenekleriyle 70 x 170 santim ebatlarında bayan şallar gelecek, adet fiyatları 9,95. Helen saksıda mini kurutulmuş çiçekler de gelecek, adet fiyatları 9,95. Farklı renk seçenekleriyle Lenovo HF130 kulaklıklar gelecek, ürünlerin fiyatı 29,95. Farklı renk seçenekleriyle tek kişilik nevresim takımları da gelecek, fiyatı 79,95. Dikdörtgen mikrodalga tencerelere gelecek üçlü bir set halinde 1, 2, 5 litre iç hacmine sahip 10,95 fiyatı. High Level marka 43 inç 109 cm ebatına Full HD Android Smart LED TV'de gelecek, 2299 TL fiyatı ile. Farklı renk seçenekleriyle Silk Blue bayan eşleşen çoraplar gelecek ikili set halinde 4,95 ürünleri fiyatları. 6 çekmeceli saklama dolabı gelecek, 108 x 45 cm ebatında ürün, fiyatı ise 135 TL. 4 basamaklı merdivenin fiyatı 119,95. High Level marka 32 inç 81 cm ebatında uydu alıcı LED TV'de gelecek, fiyatı 1299 TL. 12 kişilik yıkama kapasitesi olan 4 programlı Sek marka bulaşık makinesi geliyor. Ürünün fiyatı 1699 TL. Pirana tripod telefon tutucunun fiyatı 12,95. Singer marka Brilliance dikiş makinesinin fiyatı 999 TL.
Silk Blue Bay Bayan uzun kollu pijama takımları gelecek. Fiyatı 34,95. İki farklı renk seçeneğiyle fonksiyonel laptop tablet çantası gelecek 29,95. Farklı renk seçenekleriyle Bluetooth kulaklık da gelecek 34,95. Silk Blue kız erkek çocuk uzun kollu pijama takımları 21,95. 37 ile 39 numaralar arasında bayan günlük ayakkabılar 37,95. Mikro süet tek alt takımlar gelecek 19,95 fiyatları. Flaver marka büro tipi buzdolabı da gelecek 799 TL. Reeder P13 Blue Max 2020 cep telefonunun fiyatı 1699 TL. Üçlü bir set halinde vakumlu poşetler gelecek 19,95. Sek marka çamaşır makinesi gelecek 900 kilogram yıkama kapasitesi var. 1000 devir kapasiteli 1899 TL. 41 ile 43 numaralar arasında bay günlük ayakkabıların fiyatları 37,95. Schaefer marka keyfi kahve çelik elektrikli cezve de gelecek. 800 watt çalışma gücüne sahip ürün fiyatı ise 129 TL. 2400 watt çalışma gücüne sahip Arzum marka peta seramik tabanlı ütü de gelecek. Ürünün fiyatı 149 TL. Arzum marka Nuvo saç maşası da gelecek 89,95 fiyatı. Hep birlikte 4 Mart tarihinde A101 marketlere gelecek olan Akla ürün kataloğunu inceledik. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı unutmayın. Bir sonraki Akla ürün videosuna görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.